Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Rabbim günlerinizi, haftalarınızı, aylarınızı, yıllarınızı, bir ömrünüzü inşallah hayırlı, bereketli, sağlıklı, güzel eylesin inşallah. Rabbim sizlere, ailenize, evlatlarınıza, çocuklarınıza, torunlarınıza, komşularınıza, akrabalarınıza, yeğenlerinize, yeğenlerimize sağlık, sıhhat, huzur, afiyet ihsan eylesin inşallah. Rabbim sizleri, bizleri kötü insanlardan korusun inşallah. Her zaman güzel insan olmaya gayret edelim inşallah. Bugün kısadan bir hikaye vardı. Onu anlatmak istedim değerli dostlar. Hz. Musa aleyhisselam bir gün Rabbine buyurur ki, Ey Rabbim, cennetteki komşumu görmek istiyorum der. Ey Musa der Rabbim, senin cennetteki komşun şu şu şehirde, şu şu köyde yaşayan bir tane kasap der. Ve Hz. Musa komşusunu merak eder, görmeye gider. Ve Hz. Musa yola koyulur, Hz. Musa yola koyulur ve kasabı bulur. Kasap dükkanının karşı tarafına bir köşeye oturur, kasabı takip eder. Ve takip eder kasap, tarttığı etleri eksik tartıp müşterilerine veriyor. Tabi Hz. Musa aleyhisselam çıkan birkaç kişiye sorar. Etleri eksik tartılır başka yerde. Ve Musa aleyhisselam içinden geçirir ki, Ey Rabbim der, bu adam benim komşum olamaz ki der diye düşünürken Cebrail aleyhisselam vahiy ile gelir ona. Ey Musa, senin cennetteki komşun budur der ve Cebrail aleyhisselam çeker gider. Ve akşama kadar Hz. Musa aleyhisselam takip eder ne yaptığını. Ve aynı olay devam eder. Akşam kasap dükkanını kapattığında eve giderken Musa aleyhisselam yanına gelir. Selamun aleyküm, aleyküm selam kasap efendidir. Bu akşam beni evinde misafir eder misin? Ben bir yolcuyum der. Allah'ın kullarını evimde misafir ederim der. Gel buyur der. Ve Hz. Musa aleyhisselam dükkandan aldığı bir parça etle evinin yolunu tutarlar. Ve evine gittiğinde Hz. Musa aleyhisselama güzel bir sofra hazırlar. O eti pişirir. Çorbasını, salatasından tut her şeyine kadar güzel bir sofra hazırlar. Buyur misafirler, sen yemeğe başla, benim ufak bir işim vardır.
Ve oraya ayırdığı bir parça etten, pişmiş olan bir parça etten ayırır. Öbür odada annesine götürür. Annesine götürür. Sen buyur yemeğe başla der Musa Aleyhisselam'a kasap. Ve Musa Aleyhisselam tabi onu bekler. O da gelsin beraber yiyelim diye. Ve ondan sonra Musa Aleyhisselam odaya gelmeden onu takip eder. Ve takip eder ki yaşlı bir kadın ona yemeğini yediriyor kasap. Ona hizmet ediyor. Ve gelir sofraya oturur. Tabi kasap orada annesine olan bütün görevlerini yapar. Üstünü, başını, her tarafını değiştirir, abdestini aldırır, yemeğini yedirir ve sofraya gelir. Hz. Musa Aleyhisselam buyurur ki, annem mi der içerideki? Evet, yaşlı bir annem vardır. Bayağı yaşlı, düşkün, kendisi yürüyemiyor. Onun hizmetini ben ediyorum, ben bulunuyorum hizmettedir. Peki sen gelirken sana bir şeyler fısıldadı, anlıyor musun ne konuştuğunu der. Kasap der ki, kasap, anlıyorum der. Ne söyledi sana der Musa Aleyhisselam kasaba. Bana dedi ki, Rabbim seni Hazreti Musa'ya cennette komşu eylesin dedi der. Her hizmetini yaptıktan sonra bana hep bu duayı eder der. Ve Hazreti Musa Aleyhisselam kısa bir dalgınlık geçirdikten sonra annenin duası kabul oldu ey kasap efendi der. Ben Musa Aleyhisselam'dır. Ve kasap yere secdeye kapanır. Rabbine şükreder. Rabbim yaptığım bütün günahlardan affet beni, bağışla bana der. Bağışla beni der o çaldığı, tartıda yaptığı hatalardan dolayı. Rabbim seni bağışladı der. Ey kasap efendi, annene hizmetinden dolayı. Annene hizmetinden dolayı Rabbim seni bağışladı der. Evet değerli dostlar, anneye hizmet böyle bir şey. Babaya hizmet böyle bir şey. Yaşlılığı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yaşlılığı, annesinin yaşlılığı, babasının yaşlılığı bir evladının yanında geçiyorsa ki, o evlat en mutlu insandır. O evlat cennet kokusunu alan evlattır diye buyurmuştu. Yaşlılarımıza her zaman iyi davranalım. Annemiz olsun, babamız olsun, büyüklerimiz olsun. Onların hizmetinde bulunalım inşallah. Çünkü bizler de aynı durumlara geleceğiz. Ne ekersek onu biçeceğiz inşallah. Rabbim Bütün gençleri, bütün anne babaları sağlıklı, sıhhatli eylesin. Bütün gençleri annelerine babalarına bakmayı nasip eylesin. Ve onların günlerini, yıllarını hep sağlıklı eylesin inşallah. Rabbim dualarımızı Mekke'de, Medine'de yapılan dualar zümresine, bir mazlumun yaptığı dualar zümresine Rabbim nail eylesin inşallah. Dualarımızı birbirimizden eksik etmeyelim değerli dostlar. İnşallah Rabbime, sizleri Rabbime emanet ediyorum. Tekrar inşallah başka bir sohbette Allah'ın izniyle buluşmak üzere inşallah. Günleriniz, aylarınız, yıllarınız sağlıklı geçsin diliyorum inşallah. YouTube'da da Şaban Gülsu kanalıma inşallah abone olmayı unutmayınız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.